Evet, şimdi bir Tarık yazacağız ve bir Tarık portresi çizeceğiz. Tarık kim mi? Tarık bizim güvenlik neferlerimizden bir güvenlikçi arkadaşımız. Kendisi ne çizebiliyor ne müzikle ilgilenebiliyor. Ben hiçbir şey çizemem hocam dedi. Ben de ona şimdi sürpriz yapıyorum ve bir Tarık çizerek ona bir Tarık portresi çizmeyi göstereceğim. Bu arada biz de öğrenmiş oluruz diye düşünüyorum. Kendim de ilk defa deneyeceğim bakalım. Tarık'ı burada çizmeye çalışacağız. Öncelikle şuraya bir Tarık yazalım. Unutmamak için. Evet. Evet. Buraya da daha büyük bir Tarık yazacağım şimdi. Evet. Evet. Şimdi artık Tarık'ımızı yapmak için çok az bir emeğe ihtiyaç var. T'leri K ile birleştiriyoruz. Evet. Tarık'ın şöyle güzel saçları olduğunu hayal ediyorum. Çünkü fotoğrafı yok gözümün önünde. Evet. Genç Tarık arkadaşımızın diğer gözünü de yapıyoruz. Evet. Ve şu şekilde burada bir I harfi var. Bu I harfini de favori yapalım. Evet. Ve şöyle yarım baksın Tarık. Sonra da bana niye yapamıyorum deme Tarık kardeşim. İşte sana bir Tarık. Evet, Tarık'ımızı da çizdik. Ve programımızın, yayınımızın sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tarık, buna iyice bakıp senden bir Tarık çizmeni istiyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.